Ay çok iyi. Şimdi burada voleybol turnuvası yapacağız. Annem, ben, Belinay ve babam. Hadi baba. Rüzgar çıktı baba ya.
Yoksa yaparım.
Bir tane daha dene. <laughs> Bir daha dene. Bir daha dene. Bakalım babam gol atabilecek mi? Şimdi eve geldik. Yani <laughs> daha önce geldik de ben şu an oturdum. Bir duş falan aldım. Saçlarımı böyle dana yalamış gibi yaptım. Ve rahatladım yani, yorulmuşum birazcık.
Ee, bu arada uçakta Sarı Yüz'ü bitirdim. Normalde bitirememiştim. Yani çok az bir şey kalmıştı. Uçakta da böyle aktı gitti tabii ki. Ee, yani şöyle, kitabı zaten çok beğendim. Bence sadece tek eleştirim şu. Bir tık daha fazla bir şey istedim sanırım. Yani biraz sonu hızlı bağlanmış gibi bence kitabın. Bir tık daha böyle e, June'un hikayesini okumak isterdim sanırım. Yani tahmin edilebilir bir son muydu? Yani e, tahmin edilebilir bir son değildi de kızın aslında sonu belliydi zaten az çok ve o yöne doğru gitti kitapta da. O açıdan tahmin edilebilirdi. Ve böyle bilmiyorum, dediğim gibi ben birazcık daha okumak isterdim bu hikayeyi. O yüzden bence şöyle bir elli yüz sayfa daha olsa mesela bu kitapta bence çok daha güzel olurmuş. Ya da ben kitabı çok sevdiğim için okumayı belki daha uzun uzun okumak istemişimdir. Onunla da alakalı olabilir. Ama gerçekten çok beğendim yani. Bence güzel bir kitaptı bayağı. Bakalım ya, R F Kuang umarım böyle yine bir sürü kitap çıkarır. Ve bu arada kitapla ilgili şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Şimdi bu kitaptaki e, ana karakterlerden biri Athena Liu. E, buralar spoiler bu arada. June işte Athena'nın ölümünü gördükten sonra Athena ile işte Athena'nın taslağını çalıyor falan ya. Hem böyle Athena ile ilgili çok fazla kendi içsel sorgulamaları vesaire var. Hem de genel olarak o karakteri sevmediği için Athena'yı bir yandan da seviyor gibi, yani toksik bir ilişkileri var zaten. Athena'ya dair anlattıkları falan birazcık da R F Kuang böyle sanki kendisini de eleştiriyor gibi hissettim ben nedense. Çünkü genelde işte R F Kuang da aslında Amerikalı ve e, Çinli diye biliyorum. Amerikalı Çinli bir yazar. Ve genel olarak kitaplarında da böyle Çinlilerin sömürgeleştirilmesini vesaire anlatıyor. Babil'de de zaten öyle bir konu vardı. Sarı Yüz'de de öyle bir konu var. Ve e, bu işte kitaptaki ana karakter Athena Liu da sürekli böyle e, Çinlilerin sömürgeleştirilmesiyle ilgili kitaplar yazıyor. Ve e, birçok insan tarafından da eleştiriliyor kitabın içerisinde de. O yüzden böyle bir tık otobiyografik bazı kısımları da var kitabın. Yani böyle şey de çok güzeldi. Bir yandan hani sanki gerçekten şeyi düşündürüyor bence. Acaba bu R F Kuang'ın bir arkadaşı onun kitabını çalmış olabilir mi? Gerçek hayatta hani böyle bir şey var mı acaba diye de çok düşündürdü beni. Çünkü çok böyle gerçeklikle kurgu arasında bir kitap bence bu kitap. Öyle bayağı sevdim yani. Okumayanlara kesinlikle öneririm. Zaten mutlaka görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bayağı bir P R'ı yapıldı yine bu kitabın da.
Öyle. Bugünün geri kalanında saat herhalde şu an altı buçuk falan. Bugünün geri kalanında muhtemelen kardeşimle bir şeyler izleriz. Dün bu arada Garfield'ın filmini açtık ama niyeyse biz sevemedik yani, bilmiyorum. Normalde Garfield'ı ben çok severim. Tatlı bulurum yani. Ama filmini izlememiştim. Ve e, filmi biz bir sarmadı ya. Yani ben böyle beş altı kere falan uyuyakaldım. Belki çok yorgun olduğum için de olabilir, bilmiyorum. Neyse, bugün bir animasyon ya da bir şey, bir film falan izlemeyi düşünüyoruz. Sonrasında da ben akşam kitap okurum gibi. Öyle bir gün olacak bugünün devamı. Ben Samsun'da denize girerim falan diye <laughs> mayo getirdim. O sırada hava. Ay, esiyor. Az önce lise edebiyat hocamı gördüm. Yürüyüş yapıyordu ve lisede bana küstüğü için, bana ve Nisa'ya küstüğü için tabii ki selam veremedim. Şöyle bir olay oldu lisedeyken. Şimdi bir tane bizim hocamız vardı. Herkes onu çok seviyordu falan. Melih hocam. Buradan selam olsun kendisine. Mükemmel bir edebiyatçıydı. Neyse sonra biz işte bu hocadan ders almak istiyoruz falan. Ama sınıfta diğer hocadan ders almak istiyor. Çünkü diğer hoca da yani kötü olduğundan değil de not aldırıyor, yazdırıyor falan filan. O yüzden de herkes o hocayı istiyor. Sonra neyse sınıfın yani sınıf çoğunluk olarak o hocayı istediği için biz de mecburen o hocayı yazdık falan. Ve o hoca girmeye başladı dersimize. Sonra sınıftaki herkes kursu bıraktı. Ve Nisa ile biz gidiyoruz bir tek falan. Ve Nisa ile biz de Melih Hoca'yı istiyoruz yani. Neyse bu edebiyat hocasıyla da aramız iyiydi falan filan. Neyse sonra ikinci dönem biz dedik ki biz Melih Hoca'yı istiyoruz. Ve bu hoca bize küstü. Şakasız yani küstü. Ve aradan böyle seneler geçti. Biz işte Nisa ile okula gittik hocalarla görüşmeye. Ve bu hoca böyle şey yaptı yani hani merhaba falan yaptı böyle. Hiç sevmiyor bizi artık yani.
Böyle de çocukça bir hareket. Neyse sonra şimdi işte onu gördüm. Az önce yürüyüş yapıyordu. Ve tabii ki selam veremedim yani. Neyse bunu söylemek için açmamıştım kamerayı. Şimdi Veliş'le A V M'ye gittik bizim evin yakınında bir yere. Ama yani çok az şey vardı bence, değil mi? Kitapçı var.
Ya bu çok az.
Watson's gratis. Sinemada da bir şey yok. O yüzden Siccin falan var, evet.
Sekiz sekiz var.
Bir de Stitch varmış. Belki dedik ki Stitch'in ilk filmini izleriz. Sonra da e, ikincisine gideriz falan. Öyle bilmiyoruz yani biz de. Neyse şimdi de eve gidiyoruz. Dikkat et ablacığım. Şimdi eve gidiyoruz. Evde belki bugün film izleriz.
Olabilir.
Ya da bir diziye başlarız falan.
Ama ders de çalışmamız lazım.
Aa evet, ders çalışacağız, doğru.
Zorla.
Belinay'ın <laughs> Belinay'ın sınavı olduğu için on üç gün sonra <laughs> birazcık ders çalışacağız.
İsteğimle değil.
O da ders çalışacak. Benim de zaten ödevlerim var deli gibi. Hepsinin teslim tarihi yaklaştı. Ben de onları yapacağım. Öyle. Bu kadar söyleyeceklerim şu anlık. Elveda. Ay kitabımda biraz ilerledim. Nerelere geldim? Şu kadar falan okudum. elli ikinci sayfadaymışım. Değişik başladı bu kitap. Böyle tam bir emin değilim. Çok böyle çünkü kadınlar <laughs> matinesi gibi başladı yani. Ve sanki diğer kitaplarda gizemli olaylara mı hızlı giriyorduk, bu kadar mı karakter yoktu bilmiyorum. Bu kitapta çok fazla karakter var. Çünkü böyle bir sitenin içerisinde geçiyor. Ee, ve hani full böyle ne bileyim güne gidersiniz ya, ya da annenizin gittiği bir güne gitmişsinizdir ya, öyle bir ortam var sürekli. Ve yani doğal olarak da çok da ilgi çekici <laughs> muhabbetler değil yani. Bilmiyorum. Şu an bir şüpheli bir olay var ama o şüpheli olay da çok benim ilgimi çeken bir olay değil. O yüzden tam böyle içerisine giremedim. Bakalım. Ee, okudukça zaten güncellerim. Belki hani böyle okuma vlogları oluyor ya, insanlar tüm vlog boyunca bir kitabı okurken aynı zamanda o kitabı yorumluyorlar. Belki bu vlogun içerisine böyle bir kısım da eklerim, bilmiyorum. Öyle şimdi birazcık mola vereceğim. Annemle, annem dışarıdaydı, o gelecek. Ee, onunla otururuz. Sohbet, muhabbet falan filan. Sonra zaten görüşmelerim var. Öyle sakin bir gün ama yani genel olarak bugünüm.
İnekler gözüküyor mu acaba? Bayağı bir inek var orada.
Kare ikisinin de yüzü.
T V Girl dinliyorum ben. Bir tane şarkısını biliyorum sanki onun. Aç bakayım.
Bayılacağım. Yeşil alandan. <laughs> Ya çok iyi. Şimdi bayram için dedemlere geldik. Ve burası şu an o kadar kalabalık ve sesli ki bir odaya kaçtım. Ee, çok fazla konuştuğum bir şeyler çekemedim sanırım. Öyle ama bugün de yani çok fazla bir şey çekemem <laughs> gibi duruyor. Çünkü gerçekten çok yoğun, gelen giden o bu şu derken bayağı yoğun geçiyor. Ama gerçekten güzel de geçiyor bir yandan. Yeşil yeşil çok hoşuma gitti her yer. Böyle bir içim açıldı yani. Öyle. Ay sakin bir yer buldum. Şimdi bu iki gündür Belinay'la her akşam bir film izliyoruz. Biraz onlardan bahsetmek istedim. İlki Chicken Run'dı. Tavuklar Firarda. Onun Kurtarma Operasyonu diye ikinci bir filmi çıkmış. Ee, çok güzel bir filmdi bence. Nostaljikti yani bayağı. Çünkü Chicken Run'ın ilk filmi iki bin yıllarında çıkmış. Ben de onu sanırım iki bin altı iki bin yedi gibi altı yedi yaşındayken izledim. Şöyle hatırlıyorum. Ee, bizim işte yaşadığımız evde sobalıydı. Ve böyle hava soğuktu falan. Annem beni banyo yaptırmıştı ve böyle o sobalı odada yatak kurmuştu bana. Böyle üzerime böyle kalın kalın yorganlar atmıştı falan. Ve böyle küçük bir televizyon vardı. O televizyonda da Chicken Run açıktı. Yani ya televizyonda vardı ya bizde C D'si vardı, bilmiyorum. Ve, e, zamanlayıcı kuruyordu televizyonu açık bıraktığında. Hani kapanınca ben de uyumuş olurum diye. Böyle yarım saatlik falan bir zamanlayıcı kurmuştu. Ben de onu izleye izleye uyumuştum ve yani be-, benden önce kapanmıştı, benim uyumamdan önce. Ve böyle karanlıkta hani düşündüğümü hatırlıyorum. Öyle uykuya daldığımı falan hatırlıyorum. O yüzden gerçekten çok seviyorum onu. İkinci filmi de gerçekten çok tatlıydı. Hatta anneme falan da gösterdim. O da hatırladı yani. Zaten çok karakterize bir, e, çizim tarzı var yani. Nasıl stop motion mı deniyordu o şeye, tarza. Neyse. Sonra ikinci izlediğimiz film de dün gece izledik. E, As Above, So Below.
Yerin altında mı? Öyle, öyle çevirmişler sanırım. O da böyle e, felsefe taşını arayan bir kadın, yani tam olarak ne denir ona acaba? Arkeolog gibi ama arkeolog da değil yani. Ama böyle hani antik dilleri biliyor. Şu an konuşulmayan dilleri biliyor. İşte Fransızca, İngilizce falan biliyor. Çok böyle e, cool bir karakterdi. O kadın işte felsefe taşını arıyor. E, babasından kalan bir miras gibi bir şey o, ona. Ve Paris'in e, tünellerine giriyorlar, yer altına. Ve yani gerçekten klostrofobik, bayağı böyle mağara videoları falan oluyor ya, insanlar mağaralara giriyor falan. Aynı onun gibi bir his uyandırıyor izlerken. Çok böyle insana şey yapıyor, böyle hissi oluyor yani. Ama çok güzeldi bence. Özellikle son yarım saate kadar bence çok güzel. Çünkü hani hem böyle şeyi merak ediyorsunuz, işte orada yaşanacak olayları. Hem de e, yani gerçekten ilgi de çekici bence. İşte o yazıları okuyorlar. İşte o dönemde şöyle bir şey söylenmiş, böyle olmuş falan filan. Çok o yüzden besleyici bence o kısımları. Ama sonlara doğru hem işte karakterlerin artık kapalı alanda kalmaktan dolayı mı birazcık psikolojileri bozuluyor bilmiyorum. Ya da filmin hani korkutmaya başladığı kısımlar böyle halüsinatif diyebileceğimiz şeyler ya da gerçekten işte hayalet gibi bir şeyler olmaya başlıyor. O noktada film birazcık sapıtıyor. Ee, ama bence bayağı güzeldi yani izleme şeyi olarak, seyir zevki olarak yüksek buldum. Ama korktuk bayağı, bir de filmin tam ortasında elektrik gitti falan. Ee, sonra işte biz yine izlemeye devam ettik. Tekrar geldi falan filan. Bir gerildik yani dün gece. Ama güzeldi bayağı. Öyle. Samsun'a gidene kadar herhalde her gün bir tane film izleriz gibi duruyor. Öyle hazır vakit bulmuşken ondan da bahsedeyim dedim. Etrafı da göstereyim. Çok güzel şu an. Böyle yemyeşil bir alandayım. Ay eve geldik sonunda. Ee, otuz beş kırk dakika falan yürüdük sanırım dedemlerden buraya. Ama annemler geç döneceği için yani onların dönmesi herhalde on bir on ikiyi bulurdu. Ve biz de sıkıldık artık bir noktada yani. Eve geldik, o yüzden o kadar rahatladım ki şu an anlatamam. Şimdi biraz kitap falan okuyacağız kardeşimle. Film falan izleriz. Cips koyduk kendimize. Çok iyi şu anda yani. Öyle. Bakalım neler izleyeceğiz. Ben de merak ediyorum. Aa, bu arada kitabımda da bayağı ilerledim. Farah Naz'ın Çiçeği'nde.
Hatta kitabı getirip öyle anlatayım. Kitabımda yüz dörde gelmişim. Ee, diğer Yaprak Öz kitaplarına göre sanki birazcık daha yavaş ilerliyorum. Ama yani bayram dolayısıyla da olabilir. O kadar okumaya fırsatım da olmamış olabilir. Yani emin değilim. Şu ana kadar fena gitmiyor. Birazcık böyle, e, o sitede yaşayan insanlara, karakterlere alışmaya başladım. Ve şu an bir cinayet işlendi. E, o cinayetle ilgili de gerçekten hiçbir tahminim yok. Yani normalde birazcık Yaprak Öz kitaplarında şey oluyor. E, belli oluyor az çok katilin kim olduğu ya da işte kimin yaptığı, ama bunu nasıl yaptığını çok bilmiyor oluyoruz. Ama bu kitapta mesela şu an zaten çok fazla karakter var. Yani on karakter falan var herhalde. Hiçbir tahminim yok, e, katile dair. O yüzden, e, merak da ediyorum yani. Şu kadar falan daha var da bayağı. Kaç sayfaymış kitap? iki yüz altmış sayfa. Daha yüz altmış sayfa falan var yani. Öyle bugün belki okurum bayağı bir, bilemiyorum. Bakalım, yine zaten okudukça güncellerim. Bu vlog böyle hem vlog gibi oldu, hem okuma vlogu gibi oldu, hem izleme vlogu gibi oldu. Hepsi bir arada <laughs> karışık. Karışık mix. Öykü, öykü.
Oha evet olabilir.
Donduk bir anda.
<laughs> Adam çok korkunç.
Gelmedi. Esma Hanım.
Öykü.
Öykü. Görelim.
Kutlarız.
Tebrikler.
Tebrikler.
Tebrikler.